CH-47 Chinook Boeing firması tarafından üretilen çift motorlu ve diğer helikopter türlerinden farklı olarak ardardına çift motorlu ağır yük helikopteridir. Chinook saatteki maksimum hızı 315 km/s'tir. Ana görevi askeri birlik, topçu ünitesi ve mühimmat taşımaktır. 47 Chinook nakliye helikopteridir. ABD'li üretici Boeing Rotorcraft'ın üretimidir. İlk uçuşu 21 Eylül 1961'dir. 1962'de hizmete giren 47 Chinook etkin hizmettedir. ABD Hava Kuvvetleri, Hollanda, Yunanistan, Mısır ve Türk Silahlı Kuvvetlerince kullanılır. 1962'de hizmete giren 47 Chinook üretim sayısı 1179 tane olup 16 ülke tarafından en çok da Birleşik Devletler Ordusu ve Kraliyet Hava Kuvvetlerince kullanılır. 1962'de hizmete giren 47 Chinook Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesine de katılmıştır. Bu helikopter aynı anda 60 personel taşıyabilir ve bir F-16 savaş uçağını kaldırıp çekebilir. TSK için hareket ihtiyacını karşılamak amacıyla 47 Chinook ağır nakliye helikopteri Kara Kuvvetlerine katılarak Kara Havacılık Komutanlığı tarafından da kullanılmaya başlanmıştır.